You ever heard the name Jennifer Schuett?
Yes.
Did you ever have occasion to come in contact with her?
Yes.
Tell me about that.
No. Sides to every story. There is no other side to the story.
If you were to see her, I think you would be extremely proud of her. I really do.
She's alive.
She's alive.
She's alive.
She's alive. And let me tell you, she is a incredible young
Bu şüpheli on dokuz yıldır kaçak durumdaydı. Ancak on beş saniye içinde ilk kez kontrolünü kaybetti. sekiz yaşındaki Jennifer Schuett kaçırıldı, saldırıya uğradı, susturuldu ve ölüme terk edildi. O zaman sadece bir çocuktu ve saldırganı tarafından korkunç bir şekilde yaralandıktan sonra konuşma yeteneğini kaybetti. Ama hayatta kaldı. Her detayı hatırlıyor ve kendi davasını çözmeye devam ediyordu. Sonunda Dennis Earl Bradford'un dehşet saltanatına son verdi. Teksas'ın küçük bir kasabası Dickinson'da meraklı küçük kız Jennifer, bekar annesi Ellen ile kötü bir mahallede küçük bir apartmanda yaşıyordu. Sabahleyin Ellen Jennifer'ı bulamadı ve yatak odasının park alanına bakan penceresi açıktı. Cuma sabahı erkenden sekiz yaşındaki Jennifer Schuett apartman dairesinin yatak odasından kaçırıldı. Jennifer'ın annesi yatak odasına girdiğinde yatak odasının penceresinin açık olduğunu ve kızının gitmiş olduğunu gördü. Jennifer, Jennifer diye seslendi ve onun hiçbir izine rastlayamadı. Polis geldikten sonra hemen izlere bakmaya başladı. Polisler olayı çok çabuk anlamayı başardılar. Bu basit bir kaçma vakası değildi. O günün ilerleyen saatlerinde saat on sekiz otuzda polis bölgedeki bazı ebeveynlerden telefon almaya başladı. Çocukları kasabanın yanındaki tarlada oynarken bir şeyin üstüne takılmışlardı. Bunun küçük bir kız cesedi olduğunu fark ettiler. Bu noktada zamanın tükendiğini biliyorlardı. Onu bir hastaneye götürmeleri gerekiyordu. Hemen hava aracıyla onu taşımaya başladılar. Kesinlikle burada bir cinayet davası olacağını düşünüyorlardı. Yaraları o kadar ciddiydi ki hayatta kalması bile olası değildi. Jennifer'ın durumu çok ağırdı. Boğazı kulaktan kulağa kesilmişti. Muhtemelen cinsel saldırıya da uğradığını düşünüyorlardı. Ve gerçekten de sekiz yaşında tecavüzün ne anlama geldiğini bilmiyordu.
Durumu o kadar korkunçtu ki annesinin odasına girmesine bile izin vermediler. Jennifer ameliyata alındı ve solunumu stabil hale geldi. Jennifer ameliyat sonrası bilincini kazandığında davranışı aniden değişti. Odasında pek çok erkek doktorun olması ve erkeklerden korkması onu tedavi edilmekte zorlanan bir hasta haline getirdi. Polis departmanı hastane odasını gözlemlemek için özel bir ekip görevlendirdi. Bu durum Jennifer'ı sürekli bir panik haline sokuyordu. Özellikle de etraftaki tüm erkek doktorlar ve personel göz önüne alındığında onun gözünde herkes bir şüpheliydi. O dönemde ilginç bir ayrıntı herhangi bir polis memuruna güvenmemesiydi. Ancak Jennifer'ın hikayesini paylaşmaya başlamasıyla bu durum daha da fazla anlam kazanacaktı. Jennifer'la ilgili bilinmesi gereken en önemli nokta ise konuşmayan ve şokta olan bir kız olmasıydı. Bu durum bilgi elde etmeyi oldukça zorlaştırıyordu. Özellikle yaşının henüz sekiz olduğunu düşünürsek. Jennifer doğrudan soruşturmacıya bir şeyler anlatamıyordu. Başka çareleri olmadığı için bir defter ve birkaç kalem vererek soruları yazılı olarak cevaplamasını istediler. Genellikle annesine notlar yazıyordu ve annesi bunları dışarıdaki görevliye iletiyordu. sekiz yaşında olmasına rağmen Jennifer yaşına göre oldukça zeki kabul ediliyordu ve olayları anlatırken oldukça detaycıydı. Odasında yatağında uyuyakalmış bir anda bir yabancının kollarında uyanmıştı. Bu yabancı onu koşarak götürüyor, kaldırımda taşıyor ve o da bağırmaya çalışıyordu. Ancak ağzı burnu kapatılıyordu. Yabancı bir polis memuru olduğunu fısıldıyordu ve sakin olmasını söylüyordu. Sonra bir araca binip onu sürücü koltuğunda kucağına aldı. Bu noktada bir şeylerin ters gittiğini anlamaya başlamıştı. Çünkü polislerin iyi adamlar olduğunu biliyordu. Sükuneti sağlamak için adam arabasını yerel ilkokulun önünde durdurdu. Orada annesinin onu alması için güneşin doğmasını bekleyeceklerini söyledi. Ama o güneşi beklerken hiç kimse onu almaya gelmedi. Adam sigara içiyor, içki içiyordu ve ona tatlılar teklif ediyordu. Bu da o zamanlar öğrendiği yabancıların tehlikeli olduğunu gösteren büyük bir uyarı işaretiydi. Annen gelmiyor diyerek arabayı çalıştırdığında içindeki endişe daha da artmıştı. Şehir dışına çıkıp bir tarlaya vardıklarında Jennifer sorgulamaya başladı. sekiz yaşındaki meraklı çocuk olarak ona gerçekten polis olduğunu kanıtlaması için ısrar etmişti. Silahın nerede, rozetin nerede diye soruyordu. Park ettikten sonra silahının arka koltukta olduğunu söyledi. O da aracın ön koltuğuna çıkıp kontrol etmek için geriye doğru döndü. İşte o an Jennifer ve diğer kurbanların acısını anlatmak imkansızdı.
Çünkü o an gerçekten dehşet vericiydi. Gözlerini açtığında çıplak bir şekilde ayak bileğinden bir tarlanın ortasına sürükleniyordu. Bu kadar genç birinin o kritik anda ne yapacağını bilmesi çok zordu. Ama hayatta kalmak için tek şansının ölü taklidi yapmak olduğunu da biliyordu. O an onu bırakıp uzaklaşmaya başladığını duyuyordu. Onu ölü sanarak bir karınca yuvasının üstüne bırakmıştı. Güneş yükseldikçe çocukların oynama sesleri ve köpeklerin havlamaları tarlada yankılanıyordu. O an bağıramadığını fark etti. Sadece sağ elini boynuna kaldıracak kadar gücü vardı. Boynu kanla kaplanmıştı. Bilincini kaybetmiş ve kaybolmuşken ateş karıncalarının acımasız ısırıkları onu uyandırmaya devam ediyordu. Ölüm yaklaşsa bile hayatta kalırsa onu bulacağını düşünüyordu. Jennifer o adamın yağlı görünümü, yüzündeki izi, arabadaki sigara markasını ve bira kutularını bile gözlemlemişti. Onun yakalanmasına yardımcı olabileceği her ayrıntıyı aklına kazımıştı. Arabada sorgu yaparken adını bile öğrenmişti. Adının Dennis olduğunu biliyordu. Bir çizim sanatçısı hatırladıklarını polis için kullanılabilir bir araç haline getirmesi konusunda görevlendirilmişti. Konuşamadığı için düşüncelerini sadece notlar aracılığıyla iletiyordu. İletişim için oldukça kısıtlı bir yoldu bu ve onu oldukça üzüyordu. Jennifer sanatçıyla işbirliği yapmıştı. Ancak ortaya çıkan çizim polis için güçlü bir ipucu sağlamamıştı. Çizimler halka sunuldu. Ancak çabalara rağmen polis departmanı tarafından ciddi bir şey bulunamadı. Sadece tarlada Jennifer ve saldırganının bazı giysi kalıntıları vardı. Düşüncelerini dile getirememesi son derece sinir bozucuydu. Fakat fikirlerini dile getirememesi daha da sinirlenmesine neden oluyordu. Sonra mucizevi bir şekilde sessiz bir öfke anında dudaklarından hafif bir ses kaçtı. Doktorlar şaşkına dönmüştü. Ses telleri ciddi şekilde hasar görmüş ve iyileşmesi beklenmiyordu. Ama iyileşmeye başlamıştı. Hastanede sesini geri kazanmıştı. Bir süre sonra taburcu oldu ve eve döndü. Hatta bir sonraki yıl okuluna da geri döndü. Ancak acımasızca saldırıya uğradığı dünyaya geri dönmek kolay değildi. Kimse kendini böyle bir tehlikeye tekrar atmak istemezdi. Bu sadece travmayla başa çıkma değildi.
Dickinson kasabası adeta sarsılmıştı. Toplum bu korkunç eylemi gerçekleştireni bilmedikleri için tedirgindi. Polis departmanı daha çok polis görevlendirdi. Memurlar okul bahçelerine ve hatta sınıflara yerleştirildi. Ancak zaman geçtikçe ipuçları kayboluyordu. Kaynaklar azalmış ve davası unutuluyordu. Jennifer davasında hiçbir ilerleme olmadan tam on sekiz yıl geçti. Derken beklenmedik bir telefon geldi. Dedektif Tim Crummy davayı devralacağını ve onunla buluşmak istediğini söyledi. Yıllar sonra bir polis memuru onunla görüşmek için adım atmıştı. Ona durumu değiştirebilecek bilgiler paylaştı. Umut verici bir gelişmeydi bu. Jennifer'la ilk kez oturduğunda ona şunları söyledi. Jennifer, ben kariyerimin sonuna kadar bu dava için gereken her şeyi yapacağım. Bu basit bir cümleydi ama onun hayatını değiştirdi. O, davayı çözmeye onun kadar kararlı görünüyordu. Jennifer'ın bulunması davaya ilişkin bazı yönlerde eşsiz bir bakış açısı sunuyordu. Kendi dava dosyasının çözümünde yer almak istiyordu. Çünkü o yaşayan tek tanıktı ve yardım etmek istiyordu. Dedektif Crummy F B I'yi arayarak on sekiz yıl önce tarlada bulunan giysi kalıntılarının analizini istedi. Soğuk dosyalarda zaman genellikle bir düşmandır. Anılar solgunlaşır, insanlar taşınır ve bazıları vefat ederler. Ancak onun durumunda zaman ilerledikçe D N A analizlerinde teknolojik ilerlemeler umut ışığı sunuyordu. Süreç uzadıkça umudu azalmıştı. Eğer bir D N A eşleşmesi elde edilmezse acaba davanın üstesinden gelinebilir miydi? Prosedürler bir yıl sürdü ama boşa değildi. Gece iki otuz civarında telefonu çaldı. D N A laboratuvarından arıyorlardı. İnceleyici yirmi iki Eylül iki bin dokuzda bir eşleşme bulduklarını söyledi. F B I bu eşleşmeyle onlara bir isim de sağladı. Dennis Earl Bradford. Peki o kimdi? Adı daha önce hiçbir raporda geçmemişti. Tim ve Crummy Jennifer'ın notlarına geri döndüğünde bir adamdan bahsettiğini, notlarını çözdüğünde Dennis'in kim olduğunu da anladılar. Jennifer o zaman sadece sekiz yaşındaydı ve ağrı kesiciler altındaydı. Ancak kritik bir ipucu da sağlamayı başarmıştı. O, o zamanlar konuşamıyordu ve yıllar sonra hatırlamasının doğruluğu olağanüstüydü. Dennis Earl Bradford, Arkansas'tan otuz dokuz yaşındaki bir adamdı. Jennifer'ın kaçırılmasından sadece altı ay sonra başka bir kaçırma suçundan hapis cezası almıştı. yedi yıl sonra bir barda başka bir kadına cinsel saldırı girişiminde bulunmuş ve bu Jennifer'a yaptıklarını yansıtıyordu. Onu boğarak ve bıçakla yaralamıştı. Bu saldırı sırasında D N A'sı toplanmış ve ulusal veri tabanına girilmişti ve nihayetinde sunulan D N A kanıtlarıyla eşleşmişti.
Ayrıca bin dokuz yüz doksandaki sürücü belgesinin bir kopyasını da elde ettiler. Şaşırtıcı bir şekilde Jennifer'ın çizimi ve sürücü belgesindeki fotoğrafı neredeyse aynıydı. Bu da çizimin doğrudan fotoğrafa dayandığını gösteriyordu. Kısa bir süre sonra polis tutuklama emri aldı ve Dennis'i gözaltına aldılar. Sabah onu aradıklarında tutuklanmasıyla ilgili haber hayatının en gerçeküstü anıydı. Umudu ise mahkemede adaletten kaçmasına izin vermemek için itiraflarını güvence altına almaktı. Dennis'in yakalanmasından sonra Jennifer cesurca medya önünde tanıklık etti. Polis departmanından Dedektif Jim ve F B I'dan özel ajan Richard'a yaptıkları için minnettarlığını dile getirdi. Onlar mahkemeye hazırlanırken Dennis sorgular sonucunda suçlu olduğunu kabul etti. Jennifer mahkeme gününün bekleyişini şöyle ifade ediyordu. Gece yarısına kadar uykusuz geçirdiğim sonsuz geceleri hatırlıyorum. İstekle çalışarak kurban etki beyanımı mükemmelleştirmeye çabalıyordum. Söylemek istediğim her şeyi ifade etmeye çalışıyordum. Bu kişiye iletmek istediğim on dokuz yıllık biriken duygularım ve sözlerim vardı, diyerek sözlerini bitirdi. Ancak dava hiçbir zaman gerçekleşmedi. Çünkü Dennis duruşmanın başlayacağı gün hücresinde kendi hayatına son vermişti. Duruşmanın gerçekleşmesi gereken günde mezarını ziyaret etti ve kurban etki beyanını doğrudan mezarında okudu. Dennis Bradford, senin öldürmeye çalıştığın sekiz yaşındaki küçük kızım. on dokuz yıl boyunca her gün seni düşündüm ve seni bulmak için çok uğraştım. Kalbimde seni bulacağımın hep umudu vardı. Şimdi tüm bu yıllar boyunca kalbime kulak vererek seni bulmayı asla bırakmadığımı ve sonunda başardığımı biliyorum dedi. Bu eylemin onu artık sona ulaşıp ulaştırmadığını düşünüyordu. Tam o anda tarlada olduğu gibi ateş karınca tarafından ısırıldı. Onun için bu bir işaretti. Hikayesinin son notuydu. Bu zorlu yolculuk boyunca iki temel hedefi oldu. on dokuz yıl önce onu kaçıran, cinsel saldırıda bulunan ve öldürmeye teşebbüs eden adamı bulmak. Böylece başka kimseye zarar vermeyeceğini sağlamak ve hikayesinin mümkün olduğunca çok insanla paylaşarak şiddet mağdurlarını cesaretlendirmek ve suçlulara karşı seslerini yükseltmelerini sağlamaktı. Bugün bu iki hedefin de başardığını gururla söyleyebiliriz. Umarız bu dava tüm şiddet mağdurlarına adalet arayışlarında umutlarını asla kaybetmemeleri gerektiğini hatırlatan bir hatıra olarak hizmet eder.